Arkadaşlar hoş geldiniz. Müşterinin saç tıraşı bittikten sonra ense aynasını kendisinin saçının nasıl olduğuna dair uygulama yapacağız. Bu uygulamanın da bir yöntemi olduğunu unutmayın diye sizler için bir videoyu çekiyorum. Şimdi duruşumuzun tam olarak müşteriyle aynı noktaya bakacağımız şekilde olması gerekiyor. Örnek olarak veriyorum. Ben bu paralelde durursam 45 derecelik açıyla müşteriye ense aynasıyla aynayı gösterirsem şu an burayı ben görüyorum ancak müşteri bu açıdan göremiyor. Bu şekilde gösterirsem görüyor, bu kez ben göremiyorum. İkimizin de aynı noktaya bakması gerekiyor. Yine aynı şekilde ben burada durursam müşteriye şu an aynayı gösteriyorum, kendim görüyorum ancak müşteri görebiliyor musun?
Şu an belirli kısmını görebiliyorum.
Belirli kısmını görüyor. Tam olarak görmesi için ise yapmamız gereken tam olarak ikimizin aynı paralelde aynı noktaya bakması, ense aynasını düz bir şekilde tutup şu an şöyle düşünün. Aynayı çevirdim. Aynı noktaya bakıyoruz. Yani %100 şu an görüş açımız ikimizin de aynı nokta. Sol tarafa aldığımda da aynı nokta. İyi mi böyle saçlarımız?
Evet, görebiliyorum. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Bizi takipte kalın.